Endamından eser kalmamış.
Şu anda ben az ben çıkmıyorum, tamam mı?
Niye?
Ben çıkmıyorum, ben sadece sana göstereceğim.
He, gözlüğümü takayım.
Sen, senin ne yapacağını söyleyeceğim.
He, tamam.
Tamam mı? Sanki sen ben yanında yokmuşum gibi tut elinde.
Tamam.
Elinde tut şunu. Arkaya doğru bir yaslan şöyle rahat rahat otur. Heh.
Şuram gözükmesindir.
Yok, gözükmüyor. Şimdi ben gözükmüyorum, tamam mı?
Hı.
Ama ilk olarak şey yapacağım. Bir giriş yapacağım. Giriş yap.
Nasıl yapayım mesela?
De ki bugün de Müfide Ersoy'un kültür sanat köşesinde de sizlere şiir okuyacağım de.
<laughs> Hesap mı? Kültür sanat.
Babaanne ben gözükmüyorum. Bana bakma. Oraya bakacağım.
Yok yok, dur işte bir sen yüzüne bakarak sanki çekim yapılmıyor ya. Yapılıyor mu? Hı.
Ben şimdi şuradan başlatacağım.
He, de bakayım. E şimdi bugünkü
Şu gözlüğünü bir çıkart, öyle söyle. Bugünkü kültür sanat köşemizde
he, bugünkü kültür sanat köşemizde Ahmet Arif'in
Ahmet Arif'in Sevdan Beni adlı şiirini siz değerli takipçilerimize seslendireceğim.
he. Ay, ay bu da kadar çok laf yavrum. <laughs>
E tamam, sen kendine göre söyle o zaman bunu.
He, bugün sizlere bugün sizlere şiir köşemizden diyeyim.
Heh, öyle de.
He, bugün he ya bugün sizlere şiir köşemizden Ahmet Arif.
Öyle daha güzel oldu ha. Hı hı. Ahmet Arif.
Tamam, daha yok değil mi? Ahmet Arif'ten.
Yok zaten belli oluyor, şurada yazıyor ya. Aha, Ahmet Arif.
Ha, bugün he.
Ahmet Arif'in eee, Hasretinden Prangalar Eskittim adlı kitabı içerisinden Sevdam Beni adlı şiirini siz değerli takipçilerimize söyleyeceğim yavrularım diyebilirsin.
He. He, ben öyle pek kibar edemem yavrum, sen pek kibar konuştun.
Kibar değil bu ya.
Vallahi. Bugün sizlere
Kitabı aç, kitabı, kitabı aç, görsünler hangi kitap.
he, bugün bugün sizlere şey neydi ki? Ahmet Arif'in şiirlerinden Sevdam Beni şiirini okuyacağım size. Yavrularım. Bir de yeter.
Bana bakma ya.
Yok işte, dur işte.
Bana bakma, orada öyle bir geçiyorsun ki kesemiyorum ben onu, ayarlayamıyorum ondan sonra. Bir daha söyle.
He, bugün sizlere heyecanlanıyorum da ezberlemediğimden de. Bugün sizlere Ahmet Arif şairimizden, şiir, şairimiz, şairimizden şiirlerini okuyacağım.
Hı. Neyimizden? Şair. Evet. Kaç tane şi- bir tane şiirini. Sevdam Beni şiirini okuyacağım.
He, bugün sizlere yavrularım Ahmet Arif şairimizden Sevdam Beni şiirini okuyacağım.
İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsiniz yavrularım. Tamam mı? Ben bir de hikayem var, onu da anlatacağım ben bugün, biliyor musun?
Neyle alakalı hikaye?
Bir güzel ki.
Ne hikayesi?
Ben hikaye işte ben biliyorum.
Tam ne hikaye, neyle alakalı olduğunu söyle.
Evlilik, çol çocuk, anne baba evlenmesi işte yaşadı ama bu gerçek yaşanmış hikaye, biliyor musun?
Ha? Ha. Yok.
Yok, yok ben anlatacağım onu. Ben hem de onu, yok sen, ha ben iz, anlatayım da sen izleme bari.
Onu, onu kimse izlemez. Onu izlemezler babaanne, yok ya.
Yok yok hadi. E, izlerler, sen ne diyorsun?
Tamam de ki şimdi ee, inşallah beğenirsiniz.
He. He.
Şiirime başlayacağım de.
He, yavrularım, şimdi, şimdi ben size Ahmet Arif şairimizden Sevdam Beni şiirini okuyacağım. İnşallah beğenirsiniz, değil mi yavrum? Tamam.
Şimdi az önce söylediğim gibi, tamam mı?
Tamam.
Bak edebi bir eser ya.
He.
Bunu okurken şimdi yavaş yavaş, tamam mı?
Evet, he.
Ben, ben burada kendimi çıkartacağım.
Tamam.
Keseceğim kendimi.
Tamam. Hı.
Sen okumaya başla.
Sevdam beni terk etmedi, sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım.
Öyle bak babaanne, niye öyle aç kaldım, susuz kaldım. Yani aç kaldım, susuz kaldım.
He. Aç, he işte tamam öyle.
Öyle duy- duygulu söyleyeceksin.
İyi ben işte duygulu söylüyorum zaten. Sen anlamadın beni.
Aç kaldım dedin.
Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlık, hayın, hayın, hayın karanlıktı gece.
Bak. Hayın. Bir daha söyle burayı.
Hayın karanlıktı gece.
Bak virgül var babaanne.
He, hayın duracağımız.
Hayın karanlıktı gece.
Hayın karanlıktı gece.
Ha.
Şimdi baştan okuyayım mı?
Baştan okuyayım.
Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece.
Babaanne.
Tamam işte.
Ya burada virgül var ya ya.
Dedim ya, durdum orada.
Hayın karanlıktı gece diyeceksin. Orada uza, oradaki neye vurdu vurgu yapacaksın yani.
Hay.
Gecenin nasıl olduğunu tasvir edeceksin, anladın mı?
Tamam.
Dinleyenler o gecenin hayın olduğunu anlayacaklar.
Ha, tamam.
Hadi bakayım.
Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can... <laughs> Ay.
Ya orada ne? Hayın.
He hayın.
Dur dur dur.
Bak.
Karanlıktı gece.
He öyle diyorsun ya, virgül var.
Orada o oranın iyi ayarlayacaksın senkronize. Hayın karanlıktı gece.
Hayın karanlıktı gece.
Aynen.
Hayın karanlıktı gece. Can garip, suskun, can su... He. <laughs> Lan biri sen şaşır diyordu. Ay ben bunu on kere okurdum.
Ya on kere okurdun, duygulu okumadıktan sonra ne anlamı var okumanın?
He. Ben duygulu okuyorum, ben kendimi biliyorum. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim kelepçede.
Bak bak ellerim Ve'den sonra virgül mü var babaanne, niye duruyorum bak.
Ve ellerim he, yok.
Ve ellerim.
Ve ellerim, ve ellerim kelepçede.
Bir şöyle ellerini de kullan anlatırken. Ve ellerim.
Ve ellerim, ve ellerim kelepçede.
Hı. Hı. Bak ve ve ellerim.
Ellerim ve ve ellerim kelepçede. Tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi sevda beni. Bunca az böyle şiir mi olur lan? <laughs> Devamı yok mu bunun?
Ya hayır bak buradaki ya sen burayı niye şey şey okuyorsun ki böyle sanki düz metin okuyormuşsun gibi babaanne.
He.
Birazcık baskı yap mesela, terk etmedi sevdan beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça.
Ay kurban olurum oğlum, beni aşka getirdin ya. Beni aşka getirdin. Ay anam bir daha söyle hele be.
Haydi o zaman başla. Yok dur.
Anam vallahi baş tüylerim, anam saçlarım kalktı havaya bak. Hadi hele bir oku hele bir daha.
Yok okumam daha.
O bak işte oku işte bir tane hadi.
Hadi sen okuyacağım, başlatacağım şimdi ona göre.
Bir tane şurayı daha sen oku hele sesinden ben dinleyeyim.
Terk etmedi sevdan beni. Aç kaldım, susuz kaldım.
Deminki gibi.
Nasıl deminki gibi?
Bak şimdi ben de sana kızacağım.
Senin gibi okudum işte.
Yok, bak bundan duygusuz bu.
E sen öyle okudun az önce.
Ya yok hadi sen bir oku hele.
He. Terk etmedi sevdan beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın, karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim, ve ellerim kelepçede tütünsüz, uykusuz kaldım. Tütünsüz, uykusuz kaldım da terk etmedi sevdam beni.
Terk etmedi sevdam beni.
<laughs>
Ay! Anam, ama sesini de mavi bir daha.
Aynı böyle. Yok olmaz. Sesin, senin senin sesin daha iyice.
Ay anam anam sen çok şahane okudun yavrum, yüreğime vurdun.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim kelepçede.
Babaanne, babaanne, babaanne.
He, ve ellerim, ve ellerim. Üç şuraya kadar iyice miydi?
Oraya kadar iyice.
He. Buradan devam edeyim mi yavrum?
Evet evet oradan devam et.
Can paramparça. Ve ellerim kelepçede. Tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi sevdam beni.
Terk bir daha söyle.
Terk etmedi sevdam beni.
Üç defa.
Terk etmedi sevdam beni. Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Oldu galiba.
Oldu vallahi yavrum.
Oldu.
Aynı senin gibi içime işledi bak.
Ben de ben de. Gerçekten mi?
Vallahi bak.
Hoşuna gitti bu sefer.
Hmm, çok. Daha bir tane daha.
Yok bir tane. Dur, yok bir tane.
Yok. Yok yok.
Bu video bir tane yok.
Bu buncağız olmaz, buncağız olmaz.
Dur tamam ben. Aha.
Hı?
Bunu beraber okuyalım.
Yalan.
Aynen.
Hadi vallahi.
Hadi.
Bir sırasını sen, bir sırasını ben.
Tekmil ufuklar kışladı.
Dört yön on altı rüzgar.
Ve yedi iklim, beş kıta.
Kar altındadır.
Kavuşmak ilmindeyiz. <laughs>
Sus hayır, dur hayır.
Ne diyorsun ki?
Ya yok, bu olmadı.
Tamam, başka bir şey bulalım. Tamam. Yalnız değiliz. Aha bu güzel, he mi?
Heh, hadi bak. Bir ufka vardık ki artık.
Yalnız değiliz sevgili.
Gerçi gece uzun.
Gece karanlık.
Ama bütün korkulardan uzak.
Bir sevdadır böylesine yaşamak.
Tek başına.
Ölüme bir soluk kala.
Tek başına.
Zindanda yatarken bile.
Asla yalnız kalmamak.
Şafakları ben balığa çıkarım.
Akan, akmayan sularda.
Benim bütün tezgahlarda paydosa giden.
Bir bahar akşamı dünyada.
Ben dört duvar arasında değilim.
Pirinçte, pamukta ve tütündeyim.
Karaağaç, Çukurova ve Cibali'de. Ece oldu vallahi çok bak ikimiz.
Ece. O zaman bu Ece oldu şimdi. Şey yapalım, baştan alalım. Az, az önceki şiiri yok.
Bunu mu? Hadi.